Evet, bugün sizinle Maraş dondurması yapmayı deneyeceğiz evde. Hazır saf salebimizi de aldık. Öncelikle sütümüzü bir buçuk litre Jersey inek sütü kullanıyorum bu denememde. Daha sonra keçi sütü bulduğumda denemesini tekrardan yaparız. Şimdi bir buçuk litre inek sütümüzü kırk beş dakika varoma hızında hız dörtte bir litreye düşüreceğiz. Şimdi buradan varoma aparatımızı alalım. Şimdi kapağımızı koyuyoruz. Daha sonra şu görmüş olduğunuz varoma tepsisini koyuyoruz. Buharda bu sütü yoğunlaştıracağız. Yani su buharını attıracağız. Geriye bir litre süt kalması lazım. Başlıyorum. kırk beş dakika bu şekilde sütü buharlaştıracağız. Bu arada kırk beş saniye yapmışız yanlışlıkla. Onu hemen düzeltelim. Şimdi kırk beş dakika şeklinde düzelttik. otuz yedi derece sıcaklığa ulaştı sütümüz. Yavaş yavaş yüz derecenin üzerine ulaşacak. Videomuzu durduruyorum uzamaması için. kırk beş dakika sonra işlem bitince videoyu tekrardan başlatırız. Şimdi sütümüzü kaynattık. sekiz yüz yetmiş beş gram civarında bir sütümüz kaldı. Şimdi bunun darasını alalım. Darayı aldım. Şekerimiz biraz keskin. yüz yirmi gram şeker ekliyorum.
Hadi yüz yirmi beş olsun. Normalde tarifte buharlaştırılmış haliyle bir litre süt, yüz kırk gram şeker, beş gram da salep olacaktı. Şimdi sütü yoğunlaştırdık sekiz yüz yetmiş beşe kadar. Salebimizi de ekleyelim. Yeterli. dört gram civarında salep ekledim. Şimdi bunu on beş dakika tekrar varoma ısısında yoğunlaştırıyoruz. Evet, on beş dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet. Evet, bir on saniyemiz kaldı. on saniye sonra dondurmamızı kaba boşaltıp, evet, on saniyemiz doldu. on beş dakikada bu şekilde şeker ve salebimizi ekleyerek karıştırdık. Kıvamına bir bakayım. Evet, tadı güzel. Ve koyulaştığında çok güzel olacak. Evet. Dondurma karışımımızı oda sıcaklığına gelmesi için borcama aktarıyorum.
Oda sıcaklığına geldikten sonra da üstüne streç çekip buzluğa koyacağım. on iki saat buzlukta bekleteceğim. Daha sonra da robotta parçalayıp dondurma olarak servis etmeye hazır olacak. İçini güzelce sıyıralım. Evet, oda sıcaklığına gelince tekrar görüşürüz. Evet, dondurmamızı buzluktan çıkarttık. Şöyle göstereyim. Strecini açıyorum. Dondurmayı on beş saniye hız altıda parçalatacağız. Buzluktan yeni çıkarttık birazcık. Şöyle bir kıvama gelsin. Çok sert. Tadına bakabiliyoruz mu? Bir bakayım. Yani gerçekten dondurma kıvamını yakalamışız. Ben bunu hemen parçalamak istiyorum şu an. Çok merak ettim. Şekerini bir tık az atabilirmişiz aslında. Rahatsız etmiyor hani. Ama makinede parçaladıktan sonra daha iyi anlaşılacak. Şöyle iki tane kase buzluğa atalım, biraz soğusun. Şu kazanı da buzluğa atayım. Kesiliyor mu bakalım. Yani kesiliyor. Onlar buzlukta soğurken biz dondurmamızı kesmeye başlayalım. Şöyle yiyeceğimiz kadar dondurma keselim. Buraya yerleştirelim. Tartı modunda şu dondurmalar kaç gram ediyor bakalım. iki yüz gram. Biraz daha artıralım mı şöyle?
iki yüz elli gram çıkarttık. Gerisini dolaba koyuyorum. on beş saniye. Hız altı diyordu bulduğum tarifte. Evet. Başlıyoruz. Hemen tekrar bir kalite kontrol. Çok iyi. Bunu, evet, şekerini biraz azaltabiliriz. Baksanıza. Çok iyi gerçekten. Dondurmayı yakaladık. Bunu biraz dolaba tekrar koyayım, toparlasın. Fazla karıştırınca fazla yumuşadı. Buzlukta biraz daha bekletip öyle servis edeceğim. Yoksa eriyor gibi oldu yani. Az önce güzeldi. Çok karıştıramadı diye biraz fazla karıştırınca makinenin bıçakları çok güçlü. Onun için makinenin bıçakları güçlü olduğu için fazla yoğurtmak bazı şeyleri iyi olmuyor. Mesela hamur yoğururken bu makineyle azar azar yoğurun. Yoksa istemediğiniz sonuçlar olabilir. Şu şekilde şöyle bakın. Dondurma yani. Lezzeti çok iyi. Dün yüz yirmi beş gram şeker attık. Buna ne kadar şeker atsak şekerini yüz on yüz on beşe düşürebilirmişiz.
Bunun meyveli olanlarını da deneriz daha sonra. Dondurma videomuz bu kadar. İlk deneme için bence güzel. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.